Herkese merhaba arkadaşlar, ben GBP HÜS0. Arkadaşlar bugün Samet Parlak Edit Map'te nasıl G B P'ye girebileceğinizi, daha doğrusu nasıl yüksek bir skor yapabileceğinizi anlatacağım arkadaşlar. Doğruya doğru ben de ilk başta yapamazdım ama çok çalıştım. Yaptım. Öncelikle arkadaşlar buraya böyle bir çatı atın. Çünkü böyle daha çok sizi, yani çatısız yaptığında böyle sizi çok geriye uçurur. Yani bir saniye daha çok vakit kaybedebilirsiniz. Ondan dolayı böyle çatı yani sizi şey yapar. Sonra başladıktan sonra buraya böyle bir tane boost alabilir arkadaşlar. Gördüğünüz gibi böyle boost yani. Sonra burada normal işte ben burada zeminden başlayıp duvar sonra merdiven atarım. Normal işte yukarı. Burada gene boost alabilirseniz alın arkadaşlar. Gene ben orada boost almayı tercih etmem ama. Eğer arkadaşlar ben normalde burada bazen böyle yaparım. Ama eğer sizin böyle pinginiz falan varsa eğilerek yapmanızı tercih ederim yani. Böyle daha iyi yaparsınız. Normal buralar. Buraya geldiğinizde buradan bir tane böyle boost alırsanız daha iyi olur sizin için. Sonra burada elinize duvar alın. Bu çünkü duvar aldığınızda böyle daha uzaktan edit alabilirsiniz. Böyle. İşte sonra işte öbür bottan öbür bota geçerken de böyle boost alabilirsiniz. Bu arada arkadaşlar burada kombatın mermisi sekize düştü diye on botu da vurmanız gerekmez. Sadece sekiz botu vursanız yeterlidir map için. Burada siz nasıl tercih ederseniz öyle yapın. Ben genellikle böyle yaparım. Böyle en içe gelirim, sonra böyle editlerim. Bazıları var kenara gelir böyle böyle yapar. Nasıl tercih ederseniz. Bazıları var böyle yapar. Bir taraftan böyle. Yani tam böyle aşağı doğru o taraftan. doksan'a geldiğinizde böyle yapmayı bence daha iyidir. Yani o şeyde tam böyle buralara böyle yapıp yukarı çıkmak. Eğer yapabilirseniz de böyle yapın. Yani ben tam yapamam şu an onu ama. Yani bir şey, bir zıplayarak doksan, bir zıplamadan doksan yapın yapabilirseniz. Evet, yukarı gelecek. Burada alabilirseniz böyle bir tane boost alın. Ben alamam tabii şu an. Geldiğiniz normal buraları.
Arkadaşlar bu arada elinizde burada merdiven olursa daha iyidir. Bu arada çok pinginiz varsa gene söylediğim gibi eğilerek yaparsanız daha iyidir. Tabii ben şu an eğilerek yapamıyorum. Hiç yapmadığım için. Burada combat aldıktan sonra böyle bir tane boost alın. Sonra buraya geldiğinizde eğer tekrar çok pinginiz varsa pinginiz olduğundan dolayı trap editleri yapamazsanız tekrar eğilin. Sonra işte öyle vurun onu. Burada bazıları şey yapar. Böyledir. Böyle miydi? İşte nasılsa gelirler bazıları buradan bu ikisini seçerler. Böyle havaya şey yapar onu. Sonra öyle yaparlar. Ben öyle yapmayı tercih etmem ama size bağlı kaldı o. Sonra buradan bu botu da vurun. Sonra buraya geldiğinizde karşıya çarpmamak için. Çünkü karşıya çarparsanız sizi çok öne atıp duvara çarptığınızda bir saniye gider. Buradan direkt gelin böyle aşağı atlayın. Vurabilirsiniz. Biz sadece şu an çok iyi yaptık. on altı sıfır altı on yedi sıfır. Evet arkadaşlar, bu videomuz da böyleydi. Umarım faydasını almışsınızdır. Like atıp kanalımıza abone olmayı unutmayın. Eğer bu tarz videoların devamını görmesini istiyorsanız like atmayı unutmayın. Umarım faydam dokunmuştur size. Bu, bu G B P'ye girmek için de çok çalışacağım arkadaşlar. Ben çok çalıştım. İyi seyirler diliyorum. Bay bay.